Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuh. KuranTedavisi.com'a hoş geldiniz. <clears throat> Size muska nasıl yok edilir yeniden bugün yeni videomuzda anlatmak istiyorum düzgün bir şekilde. Çok eski bir videomuz vardı. Biraz eksiklerimiz vardı. Orada insanlar <laughs> bizle dalga geçiyorlar, mail verdik. Onun için düzeltelim inşallah. Şimdi gereken malzeme su. Öncelikle tabak. Tabağın boyutluğu bu kadar yeterlidir. Eğer muskanız tabii yüzlerce, onlarca, 20 ise ve bu işi yapıyorsanız daha şey yapabilirsiniz. Muskaya göre yani bir iki muska tabak yeter. Su. Deniz tuzu bulabilirsiniz. Deniz tuzu var. Migros Store'da burada. Her yerde. Bulamazsanız normal tuz ama tembellik yapmayın inşallah. Deniz tuzu evinizde bulundurun. <clears throat> Bir makas ve biraz zeytinyağı. Şimdi suyumuzu alıyoruz. Tabağın içine döküyoruz. Tabağın birazını dolduruyorsunuz. Gereken şuraya kadar doldurun inşallah. Ve ondan sonra elinize alıp Felak, Nas, İhlas, Ayet-el Kürsü ve Fatiha-i Şerif'i üçer defa okuyup üflüyorsunuz. Her bir tane de okuyup üflüyorsunuz. Yani kul Allahu ahad, kul auzu bi rabbin nas, kul auzu bi rabbil felak. Bunları böyle yapmanız gerekiyor. Okuduktan sonra aynı işlemi zeytinyağına uyguluyorsunuz. Aynı şekilde okuyup üflüyorsunuz. Ondan sonra zeytinyağından birazcık avucunuzun içine alıp avucunuzu sıvazlıyorsunuz. Avucunuzu sıvazlıyorsunuz. Okunmuş ayetli yağ ile ellerinizi ve kendinizi korumaya alıyorsunuz. Ondan sonra muska. Muskayı elinize alabilirsiniz. Çünkü bazı muskalar var ki dokandığınız an size etki yapabilir, sizi çarpabilir. Cinin korunması altında olabilir. Büyücünün fazladan cin yollanmasıyla birlikte olan muskalar var. Aynı zamanda muska yakılmamalı, edilmemeli. Çünkü yaktığınızda yine içerikli cini veya olan olayı aktif hale getirebilecek malzemeler var. Onun için yakılmıyor artık. Büyücüler akıllandı ve başka teknikler kullanıyorlar. Sonra yakmayın inşallah. Ne yapmalısınız? Alıyorsunuz elinize makasınızı. Etrafındaki muskanın ip, düğüm ne varsa, özellikle herhangi bir düğüm bağı bulursanız üzerinde kesmeye başlayacaksınız. Tabağın içine, suyun içine kesin inşallah. Keserken Kul auzu bi rabbil felek, kul auzu bi rabbin nas. Bunların ikisini okuyun inşallah. Her kestiğinizde okuyun. Her bir attığınızda kul auzu bi rabbil felek, min şerri ma halek, Böyle devam edin. Aynı şekilde ta ki üzerindeki jiletini, her şeyi çıkarıncaya kadar. Ondan sonra malzemeleri neyse bunları alıp aynı şekilde suyun içine ilave ediyorsunuz. Açın, muskanıza bakın, edin, merak etmeyin. Allahu Teala'ya havale edin. Ne olursa olsun Rabbim biz sana sığındık, sana teslim olduk deyin. Alın elinize aynı şekilde bunları kesin inşallah. Bunları kesin, böyle kesin. Ve suyun içine bırakın. Her şeyi suyun içine bırakın. Tabağın içine bırakın. Hiçbir şeyi bırakmayın. Ne varsa tabağın içine koyuyorsunuz ve bunu orada bir saat boyunca bekletiyorsunuz. Özür dilerim, videonun ilk etapta tuzdan bahsetmiştik. Tuzu size söylemedim. Bir çorba kaşığı tuz suyun içine ekliyorsunuz veya göz ardı ile dökebilirsiniz. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Allah'ın izniyle hiçbir şey eklemeyin, hiçbir şey etmeyin. Kimseye hiçbir şeye gerek yok. Hiçbir hocaya, hacıya, ona buna gerek yok. Bu işlemin, bu uygulamanın delilleri var. Çok büyük hadisi şerifi var. Ve onun delili de Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sihir yapıldığındadır. Efendimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sihir yapıldığında sakalını taradığı tarağın üzerindeki kıllar alınıp tarağın üzerinden 11 tane diş kırılıp sakalı şerifi bağlanıp düğüm yapılıp sihir yapıldı kendisine. Ve çok hasta düştü. Hatta bayağı hasta düştü diyenler var. Bu 1-2 ay, hatta 3-5 ay gibi olabilir bir süreç. Bayağı bir hastalık ve uzun süreç hasta düştü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve <clears throat> Cebrail aleyhisselam ve Mikail aleyhisselam iki melek inip kendisinin hasta olduğunu, sihirin nerede yapıldığını, nasıl yapıldığını kendisine anlatıp çıkartmasını istediler. Ve çıkarttıklarında Allahu Teala Felak ve Nas surelerini indirdi ve nazil etti. Nazil edildiğinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme melekler her bir kırılan tarak ve üzerinde olan sakalın üzerine bir ayet-i kerime okumasını istediler. Toplam Felak ve Nas sureleri ikisi birlikte 11 ayet ediyor. 11 ve 11 tane tarağın, 11 tane tarak kırıldı. Bakın, büyücülerin en çok yapabileceği rakam 11'dir. 11'in en çok, yani insanları öldürmek için ve öldürebilmek için kullandıkları büyü serisinin rakamı 11'dir. 11'in üzerine koymuyorlar. 11'in üzerine geçemiyorlar. So biz ayet kelimelerimizde her şeyi 11'şer defa okuyup üflüyoruz ki Allahu Teala hiçbir şeye eşit koşulmaz ve Allah'ın gücü karşısında hiçbir güç, hiçbir sihir, hiçbir şey duramaz ve yok olur biiznillah. So işlem buydu. Efendimiz Resulullah her birini çözerken Kul auzu bi rabbil felek devam etti min şerri ma halak, min şerri gasikin ize vekab, böyle devam etti min şerri neffâset fil ukad, min şerri hasidin ize hased. Bunları devam ede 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 hepsini Çıkartıp sihiri yok ettiler inşallah. Ve bunun hadis-i şeriften dolayı bu ayetlerin delili, yapılan işlemin delili, okunan olayların delili ve bu işlemin gerçekten yani uygulanıp işe yaradığının delillerinden bir tanesidir. Sihirin ne kadar gerçek olduğunu Allah-u Teala bize Bakara suresi 102. ayetinde zaten açıklıyor. Onun için muska türü, cevşen, muska, bu tür şeyler, göz, nazar, boncuk, onu bunu koruma için amaçlı yapılmış, edilmiş, karıyı kocaya yeniden getirecek, aileni koruyacak, çocuğunu koruyacak, oraya asacağım, buraya yapacağım. Kesinlikle kesinlikle caiz değil ve bunlar İslam'da yasaklanmıştır Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından ve sadece Rabbiniz size yeter. Kul Allahu Teala'ya kulluk yapmalı, secde etmeli, iman etmeli, namazını kılmalı. Öyle incik boncuk saçma sapan şeylere inanmamalı. So işlem bu, uygulama bu inşallah. Bunu en son olarak ne yapıyorsunuz? Dışarı gidip bir toprağın içine, içindeki suyu ve kalıntıları toprağın içine bir küçük elinizle delik eşin ve dökün ve üzerini kapatın inşallah. O işlemi de yapmadan önce toprağa yaklaşırken, yere otururken, çömelirken besmele çekin inşallah. Önce besmele çekin, korunun. Ondan sonra suyu dökün ve toprağa şey yapın inşallah. Bunun işlemi ve uygulaması budur. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. İnşallah paylaşın. Herkese vesile olun. İnsanlar bunları öğrensin. Evinde, ailesinde yardımcı olsunlar. Muskaları yok edin inşallah. Allah-u Teala'dan başka kimseye hiçbir ihtiyacınız yok. Hiç kimseye, hiçbir kula. İnsanoğlu kuldur. Hepimiz bir kuluz. Hepimiz amellerle Rabbimizin önüne gideceğiz ve gün geldi mi tek başımıza olacağız. Anamızdan nasıl çıktıysak tek başımıza, Rabbimizin önüne de diriliş <clears throat> ve hesap günü tek başımıza olacağız. Herkesin ameli kendinedir. Herkes kendi için yapar. Çok teşekkür ederiz destekleriniz için. Facebook kanalımızdan, Facebook'tan ve YouTube'dan bizi takip edenlere de teşekkür ediyoruz. Destekleyenlere de teşekkür ediyoruz. Bazı paylaşımlarımızı sevmeyenlere de teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.